Bana bırak sen, hallederiz. Sıkıntı yok, oyna sen. Oyna. İstediğin araba olsun senin.
Artık ben soracak söyledim abi, yarın gel oynarız.
Allah sağlık versin, evet.
Yarın gel yine.
İnşallah.
Bak bu
Umarım yani.
Bay bay.
Kaçacağım mı bir kere daha oynayalım mı?
Yarın oynarız yarın.
Var mı isteyen başka benden?
Ne?
Var mı başka bir isteyen benden? Can.
Sadece bir tane araba.
O yarın. Onu yarın hallederim ben sana. Tamam mı?
Çok hızlı koşma.
Aferin Ege. Yoruldun mu? İyi hadi devam edelim. İstediğinde görünmez ol, yorma kendini. Tamam mı? Ben sana stickerlı maskeli bir boyama kitabı ayarlayayım arabalı.
Ne?
Ha, arabalı bir boyama kitabı ayarlayayım stickerlı. Sen sticker mı istiyorsun?
Evet.
Tamam ben ayarlarım sana yarın.
Hayır, kitabın içinde.
Tamam annene de ki kabul ettiyse yarın getireyim.
Arda abi. Ama şimdi makine olmasın.
Tamam olmasın sen ayarlayacağım ben sana. Arabalı stickerlı getireceğim, boş ver şeyi. Büşra abi de Arda abi yarın getirsin mi de. Annene söyle ona göre getireyim. Hadi devam edelim mi?
Arda abi. Arda abi benim evde Spiderman kitap var. Birine verirsin, ben sana onu getireyim.
Ay teşekkür ederim Ege.
Arda yerden yerden yüksek.
Söyle. Bir şey mi istiyorsunuz? Ha? Hayır bir şey oynayacaksak beraber oynayalım. Neyse biz oynayalım ha. Kerim görüşürüz, dikkat et kendine. Şimdi sorayım da annene ona göre getirttireyim. Kerim arabalı boyama kitabı istiyormuş, yarın getirttireyim mi?
Hayır amca. Getir.
Sonra yarın getirttireyim mi?
Yarın getir.
De hayır dedi annem.
Getir.
Annen hayır dedi.
Getir.
Hayır, sonra konuşuruz.
Ay, getir.
Niye boşuna getirttireyim? Annen hayır dedi.
Getir.
Kerim hadi. Hadi Kerim.
Getir Arda abi. Arda abi getir.
E sen bizde yerden sokacaksın başka bir şey.
Evet. Oyunu yerden getir.
İyi hadi oyna.
Beni yakalıyor mu?
Abi.
Oynayacağım mı hayat?
Yok Arda abi, gideceğim şimdi. Ama gelirim yine.
Tamam.
Geleceğim. İki eve gidip geleceğim.
İyi, görüşürüz.
Arda abi ben yakalayamıyorum.
Bence arkana baksan iyi olur. Evet.
Ege.
Ha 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 ha.
Beni yakalayamıyor.
Bu arada yüksek diye bilemiyorsun.
Bu büyük amcalar çöp kutusundan böyle teneke kutuları topluyorlar. Niye?
Satıyorlar onları.
Satılıyor mu? Satıyorlar, karşında ne oluyor?
Para.
Nereye satıyorlar?
Hurdacılara falan satıyorlar. Kimlere satacaklar? O kağıt dönüşüm işinde diğer işlerde çok para var anlıyorsun. Melike abla sen ne diyorsun? O işlerde para çok.
Ebe.
Ben kağıt toplayarak araba alan insan biliyorum. Geldim.
Ebeledim seni. Beni
Kağıt toplayarak araba alan insanlar var. Diyeyim anla.
nasıl ben de?
Ay sağ ol, yoruldum, teşekkür ederim.
Yok, estağfurullah.
Daha
Arda abi beni yakalayamıyor.
hatta bazılarını ben tanıyorum.
Görünmezlik var oyunda yere eğlenerek.
Yani.
E, yere eğlenerek görünmezlik var.
Anla. Diyeyim. Anla.
Görünmezim. Arda abi görünmezim.
Tamam.
Yere inerken görün. Beni
Ya mesela beş on kilo topluyor. Bunu satıyor. Bir daha topluyor, bir daha satıyor.
Arda abi görünmedim. Biz görünmeziz.
Diyeyim.
Görünmez. Anne bana yardım.
Yani.
Görünmez görünmez. Ne? Ben görünmedim. Arda abi ben görünmedim.
İyi tamam hadi tamam. Bekle.
Anne tamam otur.
Bunlardan alır mıydınız abi? Olsun, Allah razı olsun. İsterseniz vereyim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Görünmez değilim. Görünmez değilim. Görünmedim.
Ya param düşmüş şimdi.
Görünmedim.
Sattığım kitabın parasını da düşürüyorum.
Görünmedim. Evet, görünmezim.
Bence görünmezlik olmasın bu oyunda ya.
Evet.
Ben kitabı...
Oy oy.
Dur.
Aşağı kayarsam çok fena olur. Zor çıkıyorum ben bu yeşilden. <laughs> Arda abi ben buradayım. Ben de geliyorum. Arda abi yüksekteyim. Arda abi benim çıkamadığım kadar bu. Arda abi.
Ebe.
Ya,
Değdim.
Arda abi al sana bunu veriyorum. He.
Teşekkürler. Değdim Aras'a beledim. Gel ebele gel.
Evet.
Bir daha ebeledim Aras seni. Aras ebesin Aras.
Ebe. Arda abi. Ben ebe olmak istemiyorum. Ebe.
Değdin değdin.
Ben ebe değilim. Ben de değilim. Arda abi ebe. Evet. Zaten ondan başka kimse ebe olamaz. Evet.
Bir de hayaletler olabilir.
Hayaletler nasıl ebe olur?
Çünkü
Hayaletler sanki bilir. Bebeği de oynuyor.
yaz tatili olmasına rağmen az kişi var değil mi? Daha kalabalık bekliyordum.
Sevgisi bunun altında saklanabiliriz.
Aslında. Ben de daha fazla kişi gelecek diye dürüm aldım kendime.
Akşam kalabalık
Aslında.
ama gelmedi. Şansın yok.
Yok gelirler daha ilk gün bugün.
Ya.
Ebe. Aferin Aras.
Arda hiç kimse bulamıyor.
Ben ebeledim.
Burada da tavuk var. Selamünaleyküm baba. Ebelesene yaktı.
Ben ebe olacağım, ben boş ver hadi. Ben ebeyim. Bir şey mi istiyorsunuz?
Ya hayır.
Bir şey mi oynayacaksın?
Yok. Hadi. Arda abi yakala.
Bir şey mi oynamak istiyoruz? Bir şey mi oynayacaksın? Zeynep.
Ya. Arda abi. Benim en sevdiğim kahraman Flash. Benim de.
Benim Spiderman.
Çünkü Flash çok Arda abi kay. E, ebele beni.
E biz yerden sık onu siz de mi oynayacaksınız?
Ya. Ya.
No,
Ya. Ya. Ne? Ne?
Ebe.
Ne? Attın ona.
İsterseniz başka bir şey de oynayabiliriz.
Bununla değil. Buradaymış. Yakala beni.
Devam edelim mi, değiştirelim oyunu?
Devam edelim.
Olur. Ebelemece mi oynayalım?
Evet. Ebeleyelim.
Tamam ebeyim.
Ebeleyelim.
O zaman ebeledim, sen ebesin.
Yüksekte ebeleyemiyoruz.
O zaman yerden size devam ediyoruz. Yoksa normal ebelemece oynuyoruz. Hangisi?
O zaman normal ebeleme.
Normal ebelemece. Tamam ben ebeyim. Ay iyi kaç daha.
Evet.
Oo arası bak.
Hile. Hile.
Hayır hile yok. Yerden sık oynamaz. Normal ebelemece.
Yerden yüksek oynayalım.
E gel söyle.
Ege nerede?
Ha, bir şey oynayacağız diyoruz. Tamam söyle o zaman.
Ege.
Aras yerden sık oynamak istiyormuş tekrar.
Tamam. Yerden yüksek oynuyorum. Hadi yakala. Abu düştün kıllı bada. Abu düştün kıllı bada.
Hadi kardeşini ikna edelim de eve gidelim.
Bir şey olacak mı?
Yok yok.
Sen?
Yeşil kaydaran. Yeşil kaydaran. Yeşil kaydaran.
İttirmek yok, sayılmıyor. Şimdi Aras ittirdiği için sen özür dileyecek. Arkadaşım özür dilerim arkadaşım diyecek. Arkadaşım. Sonra kaldıracak. Şimdi devam. Abi. Tamam hadi ben bugün ebeyim. Yaz tatilini ilk günü kırmayacağım sizi. Daha yeni başlıyoruz nasıl olsa. Ben ebeyim hadi kaç. Kaç Ege. Kaçmıyorsun ki.
Ya ben dik
Ege bele bele de.
Aman
Bilerek ebe oluyorum biliyorsun değil mi?
Bu ya. Annemin çorabını dik. Ege. Sen çıktın. Kim çıktı? Arda geliyor.
Abi.
Hayır eve değilsin sen de ikimizin arasında. Üstüme kaydın az önce. Hadi bu sefer sen şuradan. Hadi bu sefer sen oradan kay. Ben alana gittik, temizlendik. Dik dik dik. Annemin çorabını. Ya da, ben bu, ya da o taraftan ben kaymayayım. Bu taraftan ben kayayım.
Zaten ebe olursam ben yardım ediyorum. Biliyorsun.
Allah gerçek.
Ebe.
Evet. Evet. Evet ya sayılmaz.
Bir daha değdim.
Sayılmaz.
İyi tamam hadi sayılmasın. Ben bir daha ebeyim.
Seni öğretmen geliyor. Seni öğretmen. Arda! Bak. Arda
Nasılsın Asil gelmiş. Asil oynayacağım mı?
Ne oynuyorsun?
Yerden çek gel. O.
Kim eve?
Ben ebeyim.
Allah'tan hemen çıktım ya. Yoksa üstüme kayardı.
Tanıştırayım Aras. Ege, e, Asil.
Ben çıktım abi. Gel gel. Ben üç tane. Ben üç tane var.
Ebe.
Bize gelen şuradan kuracağız.
Ebe.
Kulübün başkanıyız.
Sensin.
Hayır bir daha değdim. Gel hayat. Bak söyledim onlar da yapabilirsin. Nasıl?
Altı liram var bugün.
Yeriz bir şeyler.
Yarısı. Aa büyük bir şey.
Pizza yeriz.
Ama doyar mıyız?
Doyarız.
Değil mi?
Onlar da ebelemeye çalışıyor. Aslında onlar hiç yere inmiyor.
Aynen aynen.
Eyvah bunu cebime koyayım. Tamam kotun cebine. Arkasına mı?
Gel neyse bugün ilk günü tatilim. Ben ebe olayım hadi.
Oo iki lira daha var bende.
Arka, önüm, arka.
Git yirmi lira daha bul.
Oldu abi. Erdoğan konuşturacak şimdi beni burada ya.
Ama kayma.
Ben zaten yardım ediyorum bugün.
Ama kayma.
Bugün tatilin ilk günü yardım edeceğim.
Üstüme kayma diyor.
Kayma.
Üstüme kayma. Üç ikimiz de üstüme kayıyoruz.
Oo Esra abi nasılsın? Buyurun. Yardımcı olayım. Gelin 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 gelin.
Gezmekten geliyoruz abi, çok yorulduk. Sen ne yapıyorsun?
Ben iyiyim, mutluyum. Gelin buyurun.
Sağ ol, çok teşekkürler Selim.
Ya başladık işte çok şükür.
Dikkat et kendine.
Gittik bugün hastane fizik tedaviye.
Ee, başladın mı?
Ne?
Fizik tedaviye.
Fizik tedaviye gerek yok dedi.
Ha, iyi.
Bir yerden sonra. <laughs> Seliman nasılsın?
İyi. Dikkat et kendine ya.
İyiyim
Gel.
Gündüz burada değilsin değil mi?
Arda sen
Efendim?
Gündüz hava çok sıcak oluyor.
Gündüz işte doktora gittim Yeşilyurt'a.
Güneşin altında durma.
Hastanesi.
Aman deme Arda.
<laughs> Ya siz dua edin, boş verin aman ya.
Dikkat et kendine. Sana dua ediyoruz biz. Dualarımız seninle.
Ben de diyorum Allah razı olsun.
Dikkat et kendine. Anneni de üzme. Hasta olunca üzülüyor kadıncağız.
Yok üzmüyor. İyiyim ben. Bir isteğiniz var mı annem?
Sağ ol, canının sağlığı. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Bir dürüm alır mısınız bana? Ya başka gün. Hı hı.
Dürüm mü?
Başka gün mü?
Dürüm alayım. Ben sana vereyim, sen alsan.
Tamam. Para...
Çok yok. Ne kadar varsa onu vereceğim.
Ben dondurma diyelim on liraya. Doyarım ben.
Olur, tamam. Dondurma olur.
Ya dürüm şart, yem doyurucu bir şey olsun yeter.
Tamam canım. Hadi görüşürüz.
İlla ben şeyinde değilim ya.
Kusura bakma. Tamam.
Ben doyursun yeter.
Tamam.
Benim mide yeter. Ben aç gözlü biri değilim.
Hadi iyi akşamlar. Dikkat et kendine.
Bir isteğiniz varsa kalın.
Sağ ol, canının sağlığı.
Bir gün bize de uğrayın.
Heh.
İstediğiniz zaman biliyorsunuz o kadar iyilik yaptınız, anneme tanıştırayım sizi.
Sağ ol, eksik olma. Hadi hoşça kal.
Allah'a emanet Esra ablam. Hadi geldim.
Hadi iyi akşamlar Arda.
Görüşürüz Melike abla.
Gidiyor ya.
Oyuna döndüm. İki dakikalık bir sohbetten sonra döndüm. Haberleşelim Esra abla.
Ya ben ben Arda abi aklıma bir oyun geldi. Dedeyi uyandırmamaca. Oyunun adı şöyle.
Onlara söyle, bana fark etmez. Oynayalım mı, devam edelim?
Oyun şöyle. Oyun şöyle. Dedeyi uyandırmadan Arda abi buz derse donuyoruz, sıcak derse hızlıca kaçıyoruz. Olur. Evet, oynayalım.
Oynayalım mı?
Ama don dediğinde, ama don dediğinde kıpırmam, kıpırdamak yok.
Oynayalım. Allah.
Tamam.
Tamam. Hadi. Tamam. Şimdi buz dediğinde
Buz dediğinde donacağım ama kıpırdamak yok. Sıcak dediğinde biz hızlı koşup kaçacağız.
ha tamam tamam kolaymış. Buz
Çok sıcak mı?
sıcak. Yakalarsam ne oluyor?
Yakalarsan o don dersen donur. Sıcak.
Sıcak.
Don. Yani o de değil. Yani sen don deyince o kıpırdamayacak. Sen onu ebeleyeceksin, kaçacaksın. Sıcak dediğinde o hızlı hızlı
Ha tamam, ben ebeleyip kaçacağım mesela, ebeledim kaçtım. Tamam.
Don. Tamam, o bizim özelliğimiz olsun.
E, donateş oynayalım o zaman. Ben ebelemeden önce böyle yaparsa ebeleyemeyeyim. Ebelediğinizde sizi bir, birisi çözsün.
Buzlu ya.
Olmaz mı?
Olur.
Donateş oynayalım.
Domates mi?
Ya
Ben biliyorum.
ben anlat mesela ebelemeye çalışıyorum ya. Ya birini ebelediğinde donuyor. Diğerleri ebe olmadığı için onu çözüyor. Tamam mı?
Aha, Granny, birini donduruyorsun, hepimiz dondurursan kaçırıyor musun? Aynı Granny gibi ha. Ben bunu seviyorum. Ne yapıyor, niye?
Aynen. Aynen onun gibi.
Don. Ebe Arda abi o.
Hayır, ben ebeyim zaten. Mesela seni dondurdum. Diğer arkadaşların çözer, seni kurtarıyor. Dondun. Dondun, kazandım. Oyun bitti baştan.
Ama bana dokunmuş. Hayır.
Tamam. Yavaş. Ay yavaş. Ama bak buranın dışına çıkmayın işte ya.
Tamam. Tamam, bir şey olmadı.
Asıl biraz dinlensin bakayım.
Ha, bir şey olmadı aşkım. Tamam. Sakin ol.
Dur bakayım.
Tamam. Bir şey yok.
Bir yüzünü yıkayalım mı senin?
Küçükken ben de çok düştüm. Bir şey olmadı. Gel su içelim.
Ya
Tamam. Tamam.
asıl bak buranın dışına çıkmayın tamam mı? Size hep diyorum Aras.
Arda koşturtma çok ya.
Evet.
Şöyle çok koşmalı oyunlar oynamasınız.
Ee, tamam.
Ege.
Bak Ege annen dedi ki çok koşmalı oyun oynamayın diyor.
Tamam.
Ne yapalım peki?
E bir de o zaman yavaş koşuyor. Birazcık yavaş koşuyor.
Biraz yavaş koşun.
Şöyle katalım.
Tamam.
Anne şöyle koşalım.
İstediğinizde görünmez olun ama yavaş koşun, tamam mı?
Yok görünmezlik oldu.
Tamam. İstediğinizde görünmez olun ama yavaş koşun.
Ben görünmedim.
Tamam.
Görünmezlik olmasın Arda abi.
Gel biz seni Beşiktaşlı yapalım.
Arda abi görünmezlik. Arda abi.
Beşiktaşlı yapalım biz seni.
Tamam. Görünmez olur.
Vallahi olmaz mı?
Arda abi.
Baban hangi takımlı?
Beşiktaş.
Biz de seni Beşiktaşlı yapalım işte.
Arda Galatasaray.
Hangi takımlısın? Beşiktaşlı yapalım seni.
Ben de Galatasaraylı bir o zaman. Arda abi oyunda görünmezlik olmasın.
Beşiktaşlı yapalım seni. Tamam olmasın.
Eğlenceli olsun.
Oynayacağım bir şey Elif Su. Elif Su.
Burada.
Oyun.
Dondum. Ah! Ya abi yine aynı donlar ya. Konuşuma bak abi.
Oyun bitti maalesef. Maalesef yani. İstersen sen ebe ol.
Tamam.
Olmak istiyor musun?
İstiyorum.
Tamam. Bak Asil ebe olmak istiyormuş. Bekle ebeleme. Asil dur önce söyleyelim. Asil ebe olmak istiyormuş. Ama bak bu siyah çizginin dışına çıkmayın. Sana bugün de dedim. Buranın dışına çıkmayın. Ne alacak?
Ben su alacağım.
Marketten alalım ucuz olsun. Arkadaşı göndereyim.
Hayatım boş ver, alsın gelsin. Bir de o sorumluluk almayı seviyor ya.
Peki. Ne diyelim.
O yüzden.
Bir tane de bana alsın Mehtap abla, para yeter.
Söyle kuzum.
Ege! Bir Ege! Bir tane de bana al canım. Bir tane de bana al. Bir tane de bana al. Tamam hadi. Devam. Hadi.
Su almaya limonata da değil, su alıp gelecek. Sen beni duyuyor musun?
Hadi devam edelim mi?
Hadi.
Arkadaşın su alıp gelecek, senin suyun var. İlla bir şey al.
Ne istiyormuş?
Ama soğuk o, onlar.
Eve gidin de istedim.
Marketten bir bir yetmiş beş aldırırdık ya.
Aa yok ya. Altı sen. bir yetmiş beşe su var mı?
Var markette var işte.
Yok yok hadi Yok hayır, merak ettiğim için sordum. O su piyasası mı kaldı?
Evet.
Şokta mı?
Nasıl bunu?
Ha devam edelim mi?
Devam edelim.
Hayır bir dakika, onlar gelmesi lazım. E sen beni kovala şimdilik.
Dondum.
Dondun kazandın. Çok soğuk kalma, hasta oluruz. Sıcak kalsın sıcak. Sıcak kalsın tabi. Terliyor şimdi, hasta olur. Şimdi
Abi oradan alırsın.
tamam.
Dur dur yavrum.
Hasta mı olmak istiyorsun? Terli terli soğuk su içiyorsun.
O abi dur. O ver, ver, vermedi o. Gel gel.
Ben tamam verdi yirmi lira, ben verdim on lira da verdim.
Ha tamam.
Onun parasını ver.
Ben de limon soda aldım.
Sen geç.
Başka öbürleri tamam mı?
<laughs>
Sevmem.
Hallettin.
Biz sıcak su alacağız.
on lira verdi oraya işte.
iki lira verdim.
iki lira verdi.
Ben ılık isterim. Sıcaktan yanarım.
Suyunu ver.
Hayır hasta olursun, terlisin.
Ya Arda hadi.
Sıcak olsun da bari ılık olsun.
Ilık olacak zaten.
Sularını ver Arda, Umut gitsinler.
Allah razı olsun. Daha daha yeni.
Sağ olasın. Verdim parasını.
Verdi verdi.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
Al.
Hadi yürü. Bana niye veriyorsun? Neyse senden açlık olsun. Hadi geldik.
E burama
Meltem abla Ege soğuk kalacaktı, biz sıcak aldık. Hasta olur diye.
İyi yaptın.
İki lira kaldı, ne yapalım?
Senin olsun.
Tamam, tamam hadi oynayalım.
bende para var valla on lira. Arda abi hadi koş koş koş.
Dur dur dur. Bir şey soracağım Asil. Ay, e, Aras sen kitap mı istiyordun?
Başladı mı?
İstiyorsan sana on liraya vereceğim.
Arda abi.
Akşam pazarı. Vereyim mi sana on liraya? Asil, Aras. Vereyim mi on liraya sana?
Evet.
Al hadi. Seni sevdiğim için al. Beğen buradan bir tane vereceğim. Senin canı sağ olsun ver. Ver.
Dondum. Kazandım.
Boş ver, canı sağ olsun beyaz.
Ben bununla.
Tamam. Hadi on lira ver, senin olsun. Akşam pazarı hadi. Boş ver, önemli mi? on liraya veriyorum.
Para yok.
Nasıl para yok? Ya canı sağ olsun aman akşam şeyi. Alsın kullansın. Nasıl para yok?
Bir sürü var evde, yapmıyor Arda, yapmıyor.
Abla gülme. <laughs> Ne yapayım? Tamam hadi oynayalım.
Top oynayalım.
Akşam pazarı.
Tamam.
Top oynayalım.
Sonra alırız.
Tamam hadi hadi.
Anne para.
Oha yani. Arda abi.
Bilmiyorum, oynayalım.
Arda abi yakar top oynayalım mı?
Fark et. Bilmem. Düşürdü dedi, bir şey dedi. Neyse e, oynayalım.
Yakar top.
Tamam hadi.